Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fakirle Zengin Hayatında dördüncü bölüm yapacağız. Umarım bu bugün bu videomuzu çok beğenirsiniz. Çünkü çok eğlenceli bir bölüm olacak. Çok iyi bir bölüm bizi bekliyor.
Evet.
Öyle değil mi zengin? Ne vuruyorsun?
Ne vuruyor musun?
Bak benim zırhım var. Yarım kalbim gitti. Her neyse hadi başlayalım.
İstersen ben hepsini yarım kalbim <laughs> yapayım. İster misin?
Hayır dur, bana reklam çıkıyor.
Hoppa.
Lan beni yakıyorsun. Her neyse sen hani başladık videoyu, sen evine gitmek zorundasın kanka.
Yakar. Tamam.
Evet şimdi başlıyoruz. Evet. Artık mafya oldum ve bugün bu işi bitireceğim. Bugün burada o zenginin işi bitecek. Şimdi gizlice oraya gidip onun işini bitireceğim. Ama ondan önce ne yapsam? Şimdi şu iksirleri içmem gerek. Bu sayede güçleneceğim. Ne yazıyor bana? Adam ol yazıyor bana.
Yok bir şey abi.
Adam ol! <laughs> Lan sen daha kime ne yazıyorsun lan? Kime ne yazıyorsun ha? Lan ben kimim biliyor musun sen?
Eee kimsin söyle.
Evini patlatacağım şimdi senin.
Gel patlat o zaman, patlat.
Hadi sen evine git, deniyorum ben patlamayı.
Gel gitmeyeceğim tabii kanka.
Nedenmiş?
Neden? Biz burada nöbet tutmam lazım.
Ben seni yakacağım lan. Tamam vallahi pardon, vallahi pardon. Vallahi pardon. Vallahi pardon. Vallahi pardon, kendim yapıyorum. Abi özür dilerim abi. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim ama.
Hadi bay bay, şunları alayım bedavadan, bekle.
Anam öldüm ya.
Aa, beni oyundan attı.
Ah, beni de attı oyundan. Ben geri geldim.
Bunları söndür Eymen ya. Yangın çıkacak evlerimizde.
Abi bana reklam çıktı be.
Ben seni öldüm.
Sen her eşyalarımı ama.
Eymen alamıyorum eşyalarını.
Lan beni attı gene oyun. Bekleyin arkadaşlar, yanlış bir oyuna girdim Allah.
Senin eşyalarını ben alamıyorum işte.
Çünkü diyor ki oyun, Allah diyor ki başkalarının eşyalarını asla alma diyor Allah. <laughs> Çok önemlidir bu. Haramın hakkını yeme diyor haramın.
Allah'ım şu elmas çıksana alacağım ya.
<laughs> Elmas.
Alamıyorum ki bir şey filan bunların hakkında sihir eşyalar. Neyse ben şurada nöbet tutayım. Bu girmeye çalışmasın evime.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Gel buraya gel.
Ben de zengin zırh bitmez kanka. Ben de zengin zırhlar bitmez. Bir tane daha var. Anam bana reklam çıktı, vurma. Reklam çıktı, vurma bak. İki vurmuşsun kalbime. Bir üyesin benim kalbim. Düello yapacağız.
Gel gel kanka seni.
Düello başlasın.
Eymen bir şey oldu bekle.
Beni de attı zaten sana bunu. Ben, beni attı. Beni attı.
Beni seni atar bir. Gidince.
Bekle ben geldim geri.
Bekle Eymen yapma. Reklam çıktı, çıkarım oyundan. Ne yapıyorsun ya?
Lan beni atıyor. Beni şimdi buga girdi ben. Ben buga girdim. Sen hemen aç.
<clears throat> Açmazsan ne olur?
Açmazsan. Bekle ben neredeyim? Ha.
Gel buraya.
Birebir bu kapışma lan.
Eymen yapma. Bekle dur o zaman. Seni hayırdır oğlum, seni yakarım burada. Gel adamsan gelirsin lan.
Kaçıyorum ben.
Adamsan.
Ben kaçıyorum.
Ulan gel lan.
<laughs> Nereye kadar gittim? Artık ev gözükmüyor.
Eymen.
Bak ben gelmeyeceğim ha. Yürü git şuradan.
Geliyorsun.
Lan bana. Reklam çıktı. Her neyse. Bekle bir şeyler mi yazacağım? Ne yazıyor? Adam ol. Gel lan. Gelme. Sen bana gel mi yazıyorsun?
Evet gel. Yanıma gel. Abine gel koç.
Lan beni attı. Senin şey derdin yüzünden. Lan ben nereye geldim?
Köyüne gitsin Eymen. <laughs> Köyün.
Lan canım benim, canım en sevdiğim abim benim abim.
Buradayım ben. Tamam buradan kurtuldum. Aa, sen ama oyundasın hala. Sen hala şeydesin, gidip seni döveyim mi?
Niye? Gel o zaman. Oyundayım ben.
Adam ol yazdın demek bana. Hadi mesajlaşak, sen telefondan mesajlaşak.
Tamam.
Anam Creeper var!
Allah. Hayır.
<laughs> Creeper var evin içinde. Her neyse mesajlaşıyorum.
İnşallah yaşar.
Hadi abi çıktı, sana bir şey atayım. Lan gece oldu. Lan ben şimdi burada zombiler gelir, ben ne yapacağım?
Gelsinler seni öldürsünler.
Ama merak etme, benim zırhım var.
Zırhım var. Senden daha kuvvetli benim zırhım var. Eymen ya.
Toprak yemeye çalışacağım. Öbür tarafa doğru kaçayım en iyisi.
Sen neredesin lan? Benim eve geliyorlar zombiler. Ay vay. Kapat lan.
<laughs>
Ayvah. Yedik.
Ben gelene kadar uyuyakalacağım. Ve ben sabaha kadar beklemek zorundasın. Tünel kazıyorum ben.
Orada kaldılar zombiler. Eymen uyusana ya.
Ya kanka yatağım yok. Tünel kazıp beni vur.
Eymen beni geldirtme oraya. Çıkalım oyundan şimdi.
Allah. Kanka uyuyamam.
Hadi o aman uyuman lazım yani.
Kanka yatak ver bana, yatak.
Vereyim kanka.
Yaratıcı moda geç hemen. Ben de oradan hemen yatak karayım, uyuyayım.
Yatak neredesin yatak? Nerede bu yatak? Bulayım ha. Al sana yatak.
Dur ben kendim ararım yatak, merak etme. Ben aldım ki.
Hemen yatak al.
Tamam. Bekle iki dakika bir şey. Bir tane meşale alırsam çok iyi yaşarım. Tamam. Lan tamam baş. Yatağımı koydum. Aç. Ben hazırım. Az yatağı koydum.
Ok.
Dur. Ben girerim. Tamam.
Eymen nerede o zombi kral denilen o şey? Lan creeper var. Creeper var. Aaaa! Hep bunlar bizi öldürmek için evlerimiz gitti. Orada da creeper var. Ayvayı yedik. Şu en iyi kılıcımı alsam da altın kılıç iyi ya. Gel bana gel. Bu kılıcı bitireyim bari. Aaaa!
Allah gördüm. Anam seni gördüm. Kaç kaç. Tam görmüyorum artık. Seni gördüm az önce. Bak orada.
Eymen bak.
Ben. Hadi mesajlaşak seninle.
Olur kanka.
Evine geç de mesajlaşak.
Evine geçmeyeceğim. Senin evi patlatmaya çalışacağım.
Allah! Tüm benim evimi patlatma.
Hatta yakmaya
Lan benim yemeğe ihtiyacım var. Şunu yesem.
çalışacağım. Şöyle.
Bak gittim her yere meşale koyuyorum. Meşaleleri gör de.
Arkadaşlar şu anda Eymen evi mahvolmaya hazır.
Allah. Merak etme, benim evimde çimenti istediğin kadar koy. Benim evimin şeyi var. Kaptan kayası.
Çok vardır. Evim mahvoluyor şu anda Eymen. Haberin olsun. Katman kayası mahvoluyor. Oldu bile bak.
Bakayım.
Arkadan oldu. Şimdi burayı yakma.
Anam sıktı.
Aman Allah. Gitti evin hayırlı uğurlu olsun. Şimdi evin içine bile T N T koyuyorum.
Allah sıçtık.
Şimdi eve T N T koymak bu kadar kolay olacaktır. Bu T N T'leri bitireyim.
Kanka ben her yere gittim. Her yere meşale koydum. Şey koydum. Artık beni fark edersin artık beni. Haydi hoşça kal. Artık gel işte gör beni bakayım. Her yere her yere bir şeylerden koydum. Kanıt.
Evet, Eymen, Eymen gitti evi. Şu anda gitmiş.
Lan ne yaptın öyle? Hayvan herif.
Artık katman kayası dayan, bu T N T'lere dayandı. Hatta katman kayası dayanamadı.
Kesin dayanamadı. Orada hala var katman kayası. Ben her, gittiğim her yerin yerlerini kazarak gidiyorum. Beni kanıt çıkarıyorum sana. Artık görürsün artık beni.
Hayır. Bunu da yakayım şimdi abi. Hayır. Öldük. Eşyalarım gitti. Eymen bir yaratıcı moda geçek mi artık?
Hayır.
Ev filan yapak. Olur mu?
Hayır sen ne...
Benim eşyalarım gitti zaten.
Ya ne yaptın kanka ya?
Zaten Eymen gelirsin. Burada biraz eşya filan yapalım Eymen lütfen. Allah ricası için.
Beni koraysa yakara. Bak uçarak beni çok kolay görürsün.
Uçarak mı? Tamam uçarak çok şey.
Ama bekle. Ben şu an bir reklam çıktı bana. Sana çıkmıyor.
Bakayım seni uçarak göreyim.
Bana reklam çıktı. İki dakika bekle.
Meşale filan nerede Eymen? Meşale koydum diyorsun da.
Göreceksin birazdan. İki dakika bekle. Emir geri gel. İki dakika bekle. Lütfen iki dakika bekle.
Eymen hemen bana da reklam çıktı. Hem de kırk altı saniyelik.
Ayrıcalıklarla tanışmanın şimdi tam yaşı. L C Waikiki nokta com bizi duydu ve gençlik projesini başlattı.
<laughs> Ya.
Şimdiden dört yüz bin elli siparişe
Kanka bari sesini kıs.
indirimle ulaştık. Anılar hep taze kalsın diye, birlikte yaşansın diye.
Arkadaşlar bazen ne reklam çıkabiliyor, özür dileriz.
Kişiye özel fotoğraf baskılarından uçak biletlerine kadar birçok şeye en çok ihtiyacımız olduğu anlarda ayrıcalıklı olarak kampanyalarla ulaştık.
Anam ben yanlış kişiye girdim. Seni...
on sekiz yirmi dört yaş arası yüz elli bin üyeyi aştık.
Heh.
Aramıza katılmaya ne dersin?
Bulduk tren.
Kombin ve trendlere ulaşabilir. yedi bin L C Waikiki influencer'ı gibi sen de kombinlerini kazancı çevirebilirsin.
Hadi tom de dom de.
Çünkü bizim influencer'ımız sensin. Sen de WhatsApp'tan başvurup bize katıl.
dokuz.
İlk siparişi özel yüzde otuz indirim, bedava kargo gibi birçok gençlik avantajından faydalan.
beş, dört, üç, iki, bir. Hadi aç.
Hadi abi aç şunu.
Geri bildirim bak aç tamam. Bekle ben gelmedi şu an. Ha, tamam.
Hadi abi basılmıyor ki buna. Bas lan. Evet tamam basıldı. Eymen şimdi burada e, eşya filan alalım beraber olur mu?
Tamam bekle ben şu an gittim her yerde meşale koymaya devam ediyorum.
Sen ev filan da yapabilirsin.
Tamam bekle. Evet arkadaşlar her yere meşale koydum. Emir bir türlü beni vuramadı.
Vurmayacağım zaten Eymen. Ne yapayım?
Beceriksizsin. <laughs>
Beceriksiz miyim ben? Fazla mı oldum beceriksiz? Hayır ben beceriksiz değilim.
Lan ne yapıyorsun ya? Sen
Uludağ, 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 Eymen, Uludağ.
Uygulamasından vereceğiniz siparişle şahane hediyeler kazanma şansı
ya.
Uludağ.
Burada ya.
sizi bekliyor. Hemen
Uludağ, Uludağ.
Arkadaşlar eğer iki üç gün sonra iki üç gün değil de bugün de eğer yüz seksen yüz doksan abone olursak şaşırmayın değil mi Emir?
Aynen kaçırmayın doğru. Söylüyor Eymen Hanım. Eymen <laughs> Hanım demedim, yanlış dedim.
Eymen.
Doğru söylüyor. seksen abone olabiliriz. Yani ben bilmem arkadaşlar. Bunu daha iyi benden e, yönetmen ve Eymen daha iyi biliyor. Yönetmen bu işlerden daha iyi anlıyor o yüzden. Evin gitmiştir.
Ben her yere koydum. Hadi bekliyorum seni. iki dakikalık yatıp şuraya bekleyeceğim.
Gelmeyeceğim Eymen, gelmeyeceğim. Ben ev eşya yap.
Bekle ben senin yanına geleyim o zaman.
Gelmeyeceğim. Savaşa girip bu modda da haberim vardı.
Ben senin yanına geleceğim. Ay gördüm seni. Dur sakın oradan ayrılma.
Eşya koyacağım Eymen zaten. Ayrılmayacağım ki.
Ya bizim evi El Fatiha yaptın. Yapma dedik yaptın. Yapma dedik yaptın ya.
Sen beni kızdırdın. Yaparım tabii abim.
Bak bir daha yapma. Buradan başladı yapmamız. Evet şimdi biraz geridesindir. Ay yüz blok hep biraz. Her neyse videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Çok az oldu. Öbür bölümde bir öbür bölüm çok eğlenceli bir bölüm olacak, değil mi Emir?
Evet. Fragmanını da yaparız belki.
Fragmanı yarın çıkabilir.
Eğitim lezzetini açtı.
Biz her kapı sürprizlere açılıyor.
Evet, şimdi Uludağ reklamı yapıyoruz arkadaşlar.
Evli uygulamasından vereceğiniz her siparişte şahane.
Öneririm, biz Uludağ su içiyoruz.
Aslında tatlı su içiyoruz.
Aslında tatlı çeşmeden su. <laughs> Banyo çeşmesi yani.
Bakın şimdi, bakın şimdi size göstereceğim buradan. Bakın benim yüzümü açırdım. Şimdi hemen Uludağ suyunu göstereyim size. Tatlı su.
<laughs> Tatlısı o arkadaşlar.
Kabak. Her neyse. Şimdi videoyu burada bitiriyorum. Tam on sekiz buçuk dakika.